Havalar ısındı, içimizi serinletmek istiyoruz. Böyle naneli, limonlu, güzel, fresh bir içecek tarifi veriyorum. 2 adet limonun kabuklarını rendeliyorum. 1 su bardağı suyumu ekliyorum. Naneleri parçalayıp içine atıyorum küçük küçük. Hepsini birlikte elimle ovuyorum iyice. Böyle fresh tadında oluyor. Ardından limonları bu şekilde doğruyorum. Tekrar ovuyorum. Şeker tamamen eridi. 1 saat dolapta beklettim. Ardından 1 litre suyumu ekliyorum. Çırptıktan sonra süzgeçten geçiriyorum başka bir kaseye. Ardından süzgeçten çıkarıp sürahiye dolduruyorum. Şimdi servisimizi yapalım. Tadına diyecek yok. Harika bir limonata tarifi. Buzlarımı da ekliyorum. Nanelerimi de koyduktan sonra manzaramın eşliğinde içiyorum.
Sana da günaydın.